Merhaba sevgili oğlaklar. Ağustos ayında beklediğiniz ödemeler, alacaklar gündemde olacaktır. Özellikle maddi konularda hareketli günler geçirebilir, beklediğiniz ödemeleri tahsil edebilirsiniz. İlişkilerinizde ikramlarla ve jestlerle karşılaşabilirsiniz. Ancak bu ay korkularınız açığa çıkabilir ve kaygılarınızla yüzleşebilirsiniz. Sizi iz bırakan, bilinçaltınıza yer eden konuları net bir şekilde görme şansı yakalayabilirsiniz. Bu korkuların neler olduğunu fark etmek, bunları kabul etmek, bu olumsuzlukların üstesinden gelmenize yardım edecektir. Özellikle ayın ilk günlerinde 1 ve 7 Ağustos tarihlerinde kendinizi baskı altında hissedebilir, iş hayatınızda çok çalışmanızı gerektirecek durumlarla karşılaşabilirsiniz. Yerine getiremediğiniz, eksik bıraktığınız sorumluluklar üzerinizde baskı oluşturabilir. Hayata pozitif bakmakta zorlanabileceğiniz için bu tarihlerde elinizden gelen çalışmaları yapmak ve birazcık hayatı akışa bırakmak çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. Ay boyunca Venüs retrosu devam ettiği için eski ilişkileriniz, sizde iz bırakan olaylar sık sık aklınıza gelebilir. 11 Ağustos'ta Jüpiter Başak Burcu'na giriş yapıyor. Bu tarihten itibaren kalabalık gruplardan, yabancılarla olan ilişkilerinizden çok güzel destekler alabileceksiniz. Özellikle yurt dışı bağlantıları, yabancılarla ilgili konular çok güzel gelişmeleri yaşamınıza getirebilir. Seminerler, eğitimler, kurslar bu konularda da çok güzel gelişmeler yaşamınızı süsleyecektir. Düşündüğünüz bir eğitim varsa, örneğin İngilizce öğrenmek, kendinizi geliştirmek, bir kursa katılmak, bunları bu tarihte yapmanız çok güzel şansları ve fırsatları yakalamanıza yardım edecektir. Örneğin katıldığınız bir kursta edineceğiniz arkadaşlar, karşınıza çıkacak olan kişiler hayatınıza çok güzel yenilikler getirebilir. Eğitim konularında harekete geçmeniz çok destekleyici fırsatları beraberinde getirecektir. 14-19 Ağustos tarihlerinde sürpriz gelişmelerle karşılaşabilir, şaşırmanıza neden olacak olaylar yaşayabilirsiniz. Özellikle maddi konularda beklediğiniz paralar gündeme gelebilir. Geçmişte çözüm bulamamış, yarım kalmış konular bu tarihlerde netlik kazanabilir. Siz de düşünce ve duygularınızı açık bir şekilde ifade ederek yaşadığınız belirsizlikleri netleştirme şansı yakalayabilirsiniz. Tabii bu tarihlerde yine aile ilişkilerinizde de önemli gelişmeler gündemde olacaktır. 29 Ağustos'ta Balık Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Sezgilerinizin çok fazla yüksek olduğu bu dönemde yakın çevre ilişkileriniz ve akrabalarınızla ilgili konular gündeme gelebilir. İletişim trafiğiniz hareketlenebilir, önemli konuşmalar, beklediğiniz haberler gündeme gelebilir. Bu tarihlerde önemli bir karar almamanız, çok ciddi konuları gündeme getirmemeniz isabetli olacaktır. Harika bir ay geçirmenizi dilerim. Eylül ayında görüşmek üzere.